Sordum aşkı. Öğretmene aşk sordum. Bu dersi işlememiş. Aşkı sözlere döküp heceden fişlememiş. Yüreğin sofrasında tadını dişlememiş. Öğretmene aşk sordum, bu dersi işlememiş. Şoföre sordum aşkı, geçmemiş sevgi yoldan. Sevda namelerini duymamış sağdan soldan. Buram buram muhabbet tatmamış hiçbir koldan. Şoföre sordum aşkı, geçmemiş sevgi yoldan. Çocuğa sordum aşkı, oynamamış oyunu. Görmemiş sevdaların kametini boyunu. Duymamış muhabbetin rengarenkçe toyunu. Çocuğa sordum aşkı, oynamamış oyunu. Polise sordum aşkı, böyle ihbar almamış. Gönül kuşağının enginine dalmamış. Kendisini sevda iklimine salmamış. Polise sordum aşkı, böyle ihbar almamış. Ressama sordum aşkı, o tabloyu yapmamış. Aşk sevdanın rengarenk dünyasına sapmamış. Sevgi atmosferinde havadan nem kapmamış. Ressama sordum aşkı, o tabloyu yapmamış. Deliye sordum aşkı, beni bu hale koyan, benliğimden varlıktan, tüm şekillerden soyan, yüreğin sofrasında gıdalarıyla doyan, deliye sordum aşkı, beni bu hale koyan. Ferhat'a sordum aşkı, sevda yürekte bir kor. Delip geçtiğim dağ Mecnun'un çölüne yor. Aşk tükenmez hazine, yüreğini görme hor. Ferhat'a sordum aşkı, sevda yürekte bir kor. Ferhat'a sordum aşkı, sevda yürekte bir kor. Delip geçtiğim dağ Mecnun'un çölüne yor. Aşk tükenmez hazine, yüreğini görme hor. Ferhat'a sordum aşkı, sevda yürekte bir kor. Ferhat'a sordum aşkı, sevda yürekte bir kor. Ferhat'a sordum aşkı, sevda yürekte bir kor.